Konya'nın Ilgın ilçesinin 16 kilometre güneyinde Sultan Dağları eteklerinde, kuzeybatısında Asarlık, yakıncada batıda Dibekli Tepesi, Deve Yokuşu, güneyde Bozburun, Yarıkkaya, Kireçen, doğuda Irbazan Sırtları, güneydoğuda Kayaönü, Kirezli Çukur, Gövenli Tepeleri arasındaki geniş bir vadide Battal Deresi, Çiğil Çayı etrafında kurulmuş şirin bir orman kasabasıdır Balkı. Balkı'nın kuruluş tarihi hakkında kesin bilgiler bulunmamakla birlikte 1584 yılında Osmanlı arşivlerinde 6000 akçelik vergi kaydına rastlanmıştır. 1960 yılında MTA'dan maden mühendisi Baki Canik'in araştırmalarında tarihi caminin bulunduğu tepe, Balkı Deresi'nde Navruzlu Burun Tepesi ve Gülpınar Tepesi'nde 9. yüzyılda kurşun madeni işleyen 3 fırının bulunduğu anlatılmaktadır. Eski cami bu fırınlardan birinin külleri üzerinde temeline ağaç hatıllar atılarak yapılmıştır. Çift sürerken tesadüfen çıkan mezarlarda küpler içerisinde kül ve kemiklerin bulunması bölgenin Türk dönemi öncesi bir yerleşim yeri olduğuna işaret etmektedir. Asarlık, Asurlu papazların günah çıkarttıkları yer anlamına gelmektedir. Beldenin doğusundaki Medrese adlı mevkide 13. yüzyılda eğitim öğretim yapılan medresenin temelleri hala mevcuttur. Başköy ve Balkı beldeleri arasında bulunan Adaras mevkiinde Ağalar, Bulcuk ve Saraycık'tan gelerek Antalya'ya kadar uzanan tarihi Tuz Yolu üzerinde Roma döneminde Adrianus adlı bir şehir merkezi vardır. Belde eşrafından Hüseyin Aydın ve Mehmet Yıldız, köyü ilk kuranların Yörükler olduğunu, o zamanlar bunların eski cami çevresinde 7 haneden ibaret olduklarını ve çevrenin bataklık, sazlık, Balkanlık bir yer olması nedeniyle Balkı adını aldığını anlatmışlardır. Başlıca geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan Balkı beldesinde Kavak Deresi ve Çiğil Çayı etrafında meyve ve sebze üretimi de yapılmaktadır. Derez mevkiinde ise üzüm bağları vardır. Beldede 20.000 dekar tarım arazisi, 50.000 dekar orman arazisi, 20.000 dekar da bağ ve bahçe ve benzeri sulanır arazi bulunmaktadır.
Eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda,
Yöresel deyimlerle Dibekbaşı, Ganel Arası, Han Yolu ve Asarlık adlı 4 mahallede yaşayan sülale adlarından bazıları şunlardır.
Gücümenler, Gocaoğlanoğulları, İmirzeler, Kethüdaoğulları, Hasanbaşoğulları, Deveoğulları, Deveciler, Battiler, Karaküpeler, Hacı Musalar, Hocalar, Hatıplar, Hacı Hasanlar, Afıyancılar. Okuma oranı çevre köy ve beldelere göre oldukça yüksektir. Beldedeki köy odaları sadece kış sohbetlerinin yapıldığı bir yer değildir. Bunun yanında köylülerin birlikte eğlendiği, acıların paylaşıldığı, toplumsal barışın ve kaynaşmanın sağlandığı yerlerdir. Bayramlarda, düğünlerde, ölübaşı olarak adlandırılan başsağlığı dileklerinde, hacı ve asker uğurlama törenlerinde başlıca buluşma yeridir. Kürtlük, Asmıyıl ve Belören mağarası kasabanın ören yerleridir. Ağalönü ve Balkı Deresi asfaltı kenarına yapılan çeşmeleri de Ilgın'ın en güzel piknik yerlerindendir. Balkı. Kısa bir tanıtım filmini izlediğiniz bu şirin köy bizim köyümüz. Dünyanın neresinde olursak olalım bu köy bizim köyümüz. Ağalönü'nde, dede çamlarının altında, dede çamları kadar tecrübe dolu, abdest alan, namaz kılan, dua eden yaşlılarımızın tecrübesini geleceğimizin umudu çocuklarımıza, gençlerimize taşımak için. Köy dışındaki işçimizin, öğretmenimizin, doktorumuzun, mühendisimizin bilgisini ve birikimini köyümüzün yöneticileriyle paylaştırmak için. Yoksulumuza, garibimize, öğrencimize birlikte kol kanat germek için. İyice küçülen dünyada yerimizi almak, tanışıp, kaynaşıp, yardımlaşmak için bir araya geldik.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, aşıklar koklasınlar. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler.